Şimdi geldik özel tanımlı fonksiyonların limitine. Özel tanımlı fonksiyonlar neyin nesi? Eğer kesirli bir fonksiyon varsa, kesirli bir fonksiyon varsa paydanın sıfır olduğu yerlerde limit araştırıyorsam şuna dikkat edeceğim. Kritik nokta olduğundan sağlı sollu limite bakacağım. Devam ediyorum. Eğer parçalı bir fonksiyon varsa az önce de söyledik. Parçalara ayrılmış olan yerde sağlı sollu limite bakacağım. Parçalara ayrılmış olan yerde parçalara ayrılmamışsa aynen o değeri yazıyordum. Mutlak değerin içini sıfır yapan bir noktada limit arıyorsam yine sağlı sollu bakacağım. Yani kesirli fonksiyon, parçalı fonksiyon, mutlak değerli fonksiyonlarda kritik nokta kavramı karşıma çıkıyorsa kesirli fonksiyonun paydasını sıfır yapan değerdir o kritik nokta. Parçalı fonksiyonda parçalanışların olduğu noktadır kritik nokta. Mutlak değerin kritik noktası içini sıfır yapan değerdir. Buralarda sağlı sollu ayrı ayrı limitlere bakacağım ki hesap yapabileyim. Kritik nokta kavramı budur. Hemen bir tane örnek. Bir tane değil, bolca örnek yapacağız. Şimdi inşallah birincisi bu. Evet, iki noktasındaki limitine bakacağım. iki bunun paydasını sıfır yapıyor mu? Yapıyor. O zaman ben kardeşim x giderken ikiye soldan sağlı sollu yanaşacağım ben buna. Demek ki x giderken ikiye sağdan böyle olacak. Aslında öğrenci arkadaşlar şunu çiziyorsalar x eşittir iki asimptottur. ikiyi yazamam. ikinin sağında bir değer versem, mesela ben buraya üç versem, o kadar sağ değil de neyse. üç versem üçten iki çıkar bir. üçten iki çıkar bir. üç bölü bir üç. Demek ki şurada yukarıda. ikinin solunda bir gibi bir değer versem birden iki çıkar eksi bir. Eksi üç demek ki solda. Demek ki şöyle bir şey aslında. Yani ben sağdan yanaşırken artı sonsuza, artı sonsuza, soldan yanaşırken eksi sonsuza gidiyor. Dolayısıyla bu eksi sonsuz, bu artı sonsuz çıktığını grafikten patladanak görebiliyorum yani veya çatladanak neyse artık o. Buradan hesabı yapabiliyorum. Dolayısıyla burada limit yok. Ama ben kardeşim onu göremedim. Öyle yazmak zorunda mıyım kardeşim diyorsa öğrenci arkadaş şunları yazacak. Şurası bir nokta dokuz gibi bir şeydir. bir nokta dokuzdan iki çıkar eksi sıfır onda bir gibi bir şey. Eksi sıfır onda bir sıfırın solu demek. Sıfırın solunda böyle bir hareket yapıyordum. Eksi sonsuz demek. Sayı bölü sıfır her zaman sonsuz. Eksisi de önde. Şurası ikinin artıncı iki üzeri artı demek. Artıncı da ne ya? iki üzeri artı demek sağdan demek. iki nokta bir. iki nokta birden ikiyi çıkar. iki nokta birden ikiyi çıkar. sıfır onda bir. sıfır onda bir pozitif. Sıfırın sağındayım yani. Sıfırın sağında. Yani ben bunu artı üç bölü sıfır yapabilirim. Yani artı sonsuz yapabilirim. Görüyorum ki burada limit Yok. Bir daha söylüyorum. Grafiği tahmin edebiliyorsam hemen böyle söyleyeceğim. Ama grafiği tahmin edemiyorsam şu yaptığım, izah etmeye çalıştığım işlemleri yapacağım. Sağlı sollu yanaşacağım kardeşim. Bu grafikte şöyle aha da böyle devam ediyor aslında. Bu da böyle bu tarafa doğru gidiyor. ikiye soldan sağdan yanaşırken artı sonsuz, sağdan yanaş. Artı sonsuz, soldan yanaş, eksi sonsuz demek oluyor. Şurada şunu hatırlatmakta fayda var. Eğer şu paydadakinin e, parantezini alınmış halini düşünsem tepesinde bir var. Tek kuvvetlerde limit yok diyeceğiz. Çift kuvvetlerde limit var diyeceğiz. İşte bir tane çift kuvvet. Burada limit var. Gerçekten ben yine burada grafik çizebilseydim x eşittir üç. Burada düşey asimptottur. üçü kesemez. üçün sağında dört versem, solunda iki versem dörtten üç çıkar bir. dörtten üç çıkar bir. birin dördüncü kuvveti bir. Demek ki sağdan versem bir yukarıda çıkıyor. ikiden üç çıkar eksi bir. ikiden üç çıkar eksi bir. Eksi birin dördüncü kuvveti artı bir. bir bölü bir gene bir. Gene aynı yer çıkıyor. Demek ki şöyle bir şey bu. Aslında değer vererek. Yani sağlı sollu yanaştığımda nereye gidiyor? Ben buraya soldan da sağdan da yanaşsam, üçe sağlı sollu yanaşsam, bu nereye doğru yanaşıyor? Y değeri olarak. Nereye doğru yanaşıyor? Y değeri olarak artı sonsuza. Demek ki bu noktada bu noktada limit var ve artı sonsuz diyeceğiz. Ben onu şöyle göstereceğim. Ben anlamadım hoca o senin yapmış olduğun grafikten. O zaman böyle yapacağım. O zaman böyle yapacağım. Yani x giderken üçe sağdan, sağdan efendime söyleyeyim. Hemen değer vereyim. üçün solu. üçün solu. üçün solu eksi üçün dördüncü kuvveti. üçün sağı dördüncü kuvveti. Devam ediyorum. E, üçün solu üç çıkar. Yani bu iki nokta doksan dokuz gibi bir şey. üçün solu üçe çok yakın. üçün dibinde, yanında bir yerlerinde. Kediler gibi dolanıyor. iki nokta doksan dokuzdan üçü çıkar. sıfırın solundayım yani. sıfırın solu dördüncü kuvvet bir. E, sıfırın eksi bir sayı da olsa, artı bir sayı da olsa dördüncü kuvveti artıdır. bir bölü sıfır artı sonsuza gider. üçe sağdan yanaşıyorum. üç nokta bir. üç nokta birden üçü çıkar sıfır onda bir. sıfır onda bir, sıfırın sağında bir yerlerde. Bu da aynı hikayedir. Dördüncü kuvvet artı yapar. Bu da artı sonsuza. Demek ki burada limit var kardeşim. Ben bunu limit artık sağa sola kalmayacak üçün. Bu fonksiyonun limiti, limiti kaçtır diyeceğim. Artı artı sonsuzdur diyeceğim. Ve bunun limiti şu şekilde var diyeceğim. Bunun limiti şu şekilde var. Bu da burada yerinde dursun bakalım. Evet. Bu şekilde olacak. Yani Paydanın, paydanın dördüncü kuvveti, paydanın çift kuvvetleri. Paydanın çift kuvvetlerinde limit var olacak bu örnekte olduğu gibi. Baca durumu olacak çünkü. Bir geriye geliyorum. Paydanın tek kuvvetlerinde limit yok olacak. Çünkü kelebek durumu dediğimiz bir hikaye olacak. Böyle bir genelleme yaptık aslında. Bu iki örnekle ee, geldik üçüncü örneğimize. Ben bu soruyu çözmeyeceğim. Zaten çözülmüşünü aldık buraya. Tanjantın pi bölü iki noktasındaki limiti varsa hesaplayalım. Arkadaşlar şöyle de yapabilirler. Tanjantı biz tanjantı sin bölü cos yaparız. Paydanın kökü mü? Paydayı sıfır yapar mı? Cos x olarak paydada bulunan fonksiyonu doksan derece cos doksan. Cos doksan sıfır mı? Demek ki bu kritik nokta. Yani tanjant için kritik nokta burası pi bölü iki paydayı sıfır yapıyor çünkü. Demek ki sağlı sollu limite bakmam lazım. Tanjantın grafiğine veya birim çembere bakmam lazım. İşte göstermişiz biz burada. Biz burada doksan dereceye soldan da yanaşsak, sağdan da yanaşsak nereye doğru gidiyor soldan? Artı sonsuza. Nereye doğru gidiyor sağdan? Eksi sonsuza. Bu eksi sonsuza doğru, bu artı sonsuza doğru gidiyor. Veya ben tanjantın grafiğini şöyle çizseydim. Tanjant şuydu. Grafik değil. Birim çember üstünde tanjant ekseni çizseydim. Ben sağdan yanaşırken şurada bir şey alsam. Şunun tanjantı artılarda, soldan yanaşırken, soldan yanaşırken şurada bir şey alsam, bunun tanjantı eksilerde. Yani eksi sonsuzla artı sonsuz farklı yerlere gidiyor. Geliyorum geriye. Demek ki bunun bir soldan bir de sağdan ayrı yerler çıktığı için burada limit yok. Burada limit yok diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Cebirsel işlemler yaparak bulabiliyorsan bul. Bulamıyorsan geldim ileriye, al sana ya grafiği tahmin et ya da birim çember üzerinden birkaç noktasal değerle bulmaya çalışacaksın. Başka çaremiz yok. Böyle olacak. Bir tane daha. X eşittir bir noktasındaki limiti reel sayı. Demek ki bunun bir noktasında limiti varmış kardeşim ve bir reel sayıymış. O zaman bire sağdan yanaşırken şu fonksiyonu, soldan yanaşırken bu fonksiyonu kullanacağım. Direkt yazabilirim ben artık. Yani şöyle yapacağım. Limit x giderken bire sağdan şurada bulacağım fonksiyonun değeriyle limit x giderken bire soldan burada bulacağım fonksiyonun değeri var. Ve bir tane L gibi bir reel sayıymış bu. Varmış bu. Yazıyorum ben şimdi. bire sağdan yanaşıyorum. Birden büyük değerler. Birden büyük değerler. R tanjant bir yazdım. Şurası R tanjant bir. Tanjant ne zaman bir? Ona bakacağım. bire soldan yaklaşırken birden küçük değerler. Burayı kullanacağım. birin karesi artı a. Tanjant ne zaman bir değerini alır? kırk beş derecede pi bölü dört. bir artı a. İşte söz konusu a sayısı pi bölü dört eksi bir olacak şekilde a sayısı bulunur. Bu noktada limit varmış.
Geldim buraya. Bir tane mutlak değerli soruya geldim. Biraz da terledim. X yerine biri yazacağız. Paldır küldür x yerine biri yazabilir miyim? Yazarım kardeşim. Bunun içini sıfır yapar mı bir? Yapmaz. bir bunun içini sıfır yapar mı? Hayır, yapmadı. Bunun içini sıfır yapar mı? Burayı da yapmadı. Ne kadar güzel. Kritik nokta değil. X yerine biri paldır küldür yazabiliyorum. Kritik nokta değil. Hemen yazalım. dörtten üç çıkar. Şey, düzeltiyorum. dörtten bir çıkar. üçün mutlak değeri. bir, bir daha ikinin mutlak değeri bölü. Direkt bu limit değerini hesaplıyorum yani. Evet. üç artı iki beş yapar. E gerçekten beş bölü beşten cevabımız bir çıkar. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Bir tane daha x ikiye giderken burayı sıfır yapar mı? İçini yapar. O zaman sağlı sollu bakmamız lazım. Limit x giderken ikiye sağdan. Ben hatta bunu x eksi iki çarpı. Hadi öyle uğraştırmayayım öğrenci arkadaşları. Direkt çıkar sonra kardeşim onu sen. X kare eksi dörde bakacağım. Ve yine limit ikiye soldan giderken x kare eksi dörde bakacağım. Evet. ikiden büyük değerler iki nokta bir gibi bir şey versem iki nokta birin karesi dördü aşar. iki nokta birin karesi dördü aşar. dördü aşan bir şeyden dört çıksa pozitif. Bu pozitif çıkacak. Çıktı. Şurada da limit var. Şimdi x yerine ikiyi yazabilirim artık. E, ikinin karesi eksi dört sıfır. Geldim buraya. ikiden küçük bir değerler. bir nokta doksan dokuz gibi bir şey versem. bir nokta doksan dokuzun karesi dörtten küçüktür. Bu negatif çıkar. Şurada limit var. Negatif çıkar. Yani şu dört eksi x kare çıkar. Şimdi iki yazabilirim artık. Ha, burada limit var. Ve bunun limiti x iki noktasında bu fonksiyonun limiti var ve kaçmış? Bu fonksiyonun limiti var ve kaçmış? Sıfırmış. Geldik bu soruya. X sıfıra sağdan yaklaşırken şu değeri hesaplayacağım. Sıfır değeri şunun içini sıfır yapar. Yukarıdaki mutlak x'in içini sıfır yapar. Fakat ben sıfırdaki limitini sıfırın sağı, sıfırdan biraz büyük. Yani pozitif bir değer oluyor bu. Pozitif bir değer oluyor. Pozitif x sayıları mutlak değer dışına aynen çıkar. Çıktı dışarı dedik, o çıktı. Şu bir. Şu limit hesaplanacak hikaye de bu. Ha, kurtardım ben yakamı kardeşim mutlak değerden. Şimdi x gördüğüm yere paldır küldür sıfırın kendisini yazabilirim. Artık özellik kritik nokta zamazingosu ortadan kalktı. Sıfır yazabilirim. iki kere sıfır eksi bir. Cevap eksi bir olacak. B seçeneği. Yani uzun lafın kısası mutlak değerli bir limit karşımıza geldiği zaman içeriği sıfır yapıyorsa sağlı sollu limit hesabı yapacağım. Yok bunun gibi tek taraflı bir şey veriyorsa ona dikkat edeceğim. İçini sıfır yapmıyorsa paldır küldür yazıp devam edecektim zaten. Üç tane durum var aslında. Bir daha toparlıyorum. Eğer içeriği sıfır yapan değer değilse aynen yaz, devam et. Ama böyle sağlı sollu yaklaşıyorsa içeriğinin sıfır olduğu değerlerde o sağlı sollu çıkar. Ondan sonra devam et. İçini sıfır yapan sağsız solsuz böyle direktman x sıfıra giderken verirse önceki örneklerde gösterdik. O zaman da bir sağ bir sol çıkar.